Birader benim bilgisayar bir sesleri sıkmaya başlamış. Beyler ben çatılarını alacağım. Ali merdivene baksana. Baba düştü. Bastı. Adamsın la.
Çatıda var mı adam?
Var.
Var var.
Serdar çık reklam var.
Adam var oğlum burada. Yanımızda amına koyayım.
Oğlum. Lan.
Lan oğlum çatıda hiç kimse yok ama.
Bana bak bana bak Ali. Amına koydum Ali'si bana bak.
Adam.
Ali bana baksana adam yanımda.
Bir dakika bir dakika bir dakika.